Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Arkadaşlar, motivasyon videolarına devam ediyoruz yine. Çünkü sizlerden aldığım dönüşler gerçekten çok olumlu. Tam bir ay önce motivasyon videolarına başlarken sizlere demiştim ki işte özellikle Scale Up vize ile ilgili karardan sonra bir hayal kırıklığı oldu. Herkeste bir moral bozukluğu var. Onun üstüne vizelerdeki gecikmeler, vize kararlarının, müracaatlarının cevaplarının gelmemesi herkese bir moral bozukluğuna yol açmıştı. Ve onun için motivasyon videoları çekelim demiştim. Fakat bu videoların işe yaradığını gördüm. Sizlerden gelen dönüşler o kadar güzel, o kadar memnun edici ki her yönden. Hem onlardan bahsetmek istiyorum hem de motivasyon videoları diye adlandırdığım videolarda bahsettiklerimin tekrar özetle üstünden geçip peki bunları nasıl İngiltere'ye gelmek istiyorsak nasıl uygulamamız gerekiyor gibi tiyolar vermek istiyorum. Önce şeyden başlayalım isterseniz. Dedik ki hayatımızla ilgili karar verirken önce ne istediğimizi bilelim. İlk önce kendimizi tanıyalım. Çünkü gerçekten istediğimiz o mudur değil midir onu bilelim dedik. En başta, her şeyin en başında. Bu çok önemli. Bunun için dedim ki muhakkak kendinize zaman ayırın, kendinizi tanıyın. Çünkü çoğunlukla biz kendimizi tanımıyoruz. Yani bize ne verildiyse, bizi nasıl tanımladılarsa, nasıl bir sınıflamaya koydularsa bize verilen rolleri oynuyoruz. Aslına bakarsanız zaten dünyada böyle herkesin bir rol aldığı bir oyun sahnesi gibi gelmiyor mu size de zaman zaman? Kesinlikle ve kesinlikle öyle. Onun için acaba gerçekten bize verilen rolü mü üstlenmeye çalışıyoruz? Onun için mi çaba sarf ediyoruz? Gerçekten istediğimiz bizim bu mu? Yapmak istediğiniz bu mu? Önce onu bilmeniz lazım. Bu da kişinin kendini tanımasıyla olur. Kendinizi tanımak için de içinize inmeniz lazım. Hepinizin başına gelmiştir. İçimizde hep bir ses var bize konuşan aslında. Yani yanlış bir şey yapacağımız zaman bir ses der ki aman onu yapma. Yani sakın işte başına şu gelecek veya işte bir şeyi saklamak isteriz. Ya bunu buraya koyarsan bu bulunacak diye bir ses söyler sana. Biz nedense değil aslında, ben nedenini biliyorum da o sesi duymuyoruz. Çünkü etrafımızda o kadar çok parazit ses var ki o sesi kapatacak. Onun için o sesi duymuyoruz. Bildiğimiz bir şeyi unutmuş vaziyetteyiz. O sesi duyuyor olmamız lazım arkadaşlar. Yani iç sesinizi Duymamız, dinlememiz lazım. Bu da tabii ki alıştırmayla olur. Yine motivasyon videolarımızda, videolarımı seyretmediyseniz ısrarla söylüyorum. Çok basit basit sizlere aslında yabancı olan, bu konulara yabancı olan, tamamen yabancı olan arkadaşlarım faydalansın diye diğer arkadaşlarım ne demek istediğimi zaten anlayacaklardır. Anlatıyorum, yol gösteriyorum, bir kapılar açıyorum size. Onun için kendi kendinize kalmanız aslında çok önemli. Sessizlik çok önemli. Sessiz kaldığınız zaman ne zamanki bir dinginliğe ulaşıyorsunuz, o zaman o sesinizi, asıl olan sizi duymaya başlayacaksınız ve orada gerçekte hayattan ne istiyorsunuz? En önce sormamız gereken soru kendimize bu. Peki hayattan ne istediğimizi biliyoruz. Evet, ben iyi bir hayat istiyorum. Bu iyi bir hayatında İngiltere'de olduğunu düşünüyorum diyor iseniz o zaman devam edelim. Ayrıca bu konuda da ben onun için ısrarla dedim. İyi bir hayat her zaman İngiltere demek değil. İyi bir hayat istiyor iseniz iyi bir hayat Türkiye'de veya İngiltere dışında başka bir yerde de olabilir. Yani önemli olan siz kendi içinizde neler yaşıyorsunuz, neler istiyorsunuz. Bunun işte orada da farkındalıktan bahsetmiştik. Farkındalık çok işin içine girecek. Onun farkında olmanız lazım. Yaptıklarınızın farkında olmanız lazım. Kendinizi gözlemlemeniz lazım. Yaptığınız adımlar sizi mutlu ediyor mu? Vize çeşitlerine gelmeden önce İngiltere vize çeşitlerine geleceğim. Ona gelmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Hayatımızda dedik ya hani kendi istediğimiz hayatı yaşamıyoruz. Çok azımız kendi istediğimiz hayatı yaşıyoruz. O kendi istediği şekilde yaşayan insanlara da zaten genelde toplumda işte ya aykırı, ya adaptasyon bozukluğu var, ya asosyal gibi isimler veriliyor. Çünkü toplumun kuralları içinde yaşamıyor, kendine zaman ayırıyor diye. Çünkü hepimiz bir sürü psikolojisiyle bize çizilen yolda koşa koşa gidiyoruz. Benim mesela bu sabah için, bugün için kendime pazar günü kendime verdiğim bir, kendim için istediğim bir plan vardı. İşte sabah kalkacağım, şunu yapacağım, bunu yapacağım falan diye bütün günümü planlamıştım. Sonra bir telefon geldi. Dün geç saate kadar işteydim. Saat 8'de iki tane site'ım var şu anda teslim etmeye çalıştım. Saat 8'de her ikisini de memnun bir şekilde kontrol edip eve geldikten sonra güzel, sakin bir akşam geçirdim ama bu sabah gelen bir telefonla her şey alt üst oldu. Bugünkü bütün programım alt üst oldu. Bu benim isteğim mi? Hayır değil. Yani hayat bizi istediği yere bir şekilde çekiyor zaten. Onun için hedeflerimizden çok kolay kopabiliyoruz. Bunu da işte bu söylediğim yöntemleri kullanarak, hep bahsettiğimiz şeyleri kullanarak Şeyden çıktığımız zaman, rotadan çıktığımız zaman tekrar istediğimiz rotaya gelmek için kendimizi kontrol etmemiz lazım. Kendimizi dinlememiz lazım. Farkında olmamız lazım ne yaptığımızın. Hemen çeki düzen vermemiz lazım. Gelelim vize çeşitlerine. Şimdi İngiltere'ye gelmek istiyorsanız arkadaşlar, ilk önce kendi konumunuzu ve hangi vize çeşidine uygunsunuz onu kontrol etmeniz lazım. İngiltere'ye gelmenin işte bir sürü çeşidi var. Ziyaretçi olarak gelebilirsiniz, bir hava alırsınız, gidersiniz. Çalışmak için gelebilirsiniz. Çalışmak için geldiğiniz zaman bazı vizeler burada yerleşmeye dönebilecek. Çalışma vizelerinin bazıları burada yerleşmenizi sağlayacak, vizenizi switch yapıp müracaat edebileceğiniz vizeler. Bazıları çalışıp tekrar geriye dönmenizi gerektiren vizeler. İşte iş yeriniz vasıtasıyla gelebilirsiniz veya bir iş bağlantısıyla gelebilirsiniz. Family vize türleri var. Burada yerleşik bir aile bir bireyi var ise onların yanına gelmek, aile birleşiminden faydalanarak gelebilirsiniz. Eşiniz vasıtasıyla gelebilirsiniz. Eşiniz iş bulursa eğer, yani couple'lar için, çiftler için söylüyorum. Eğer ki bir çiftlerden bir tanesi iş bulursa, hangisinin daha durumu yüksekse, daha uygunsa iş bulmaya, onun vizesiyle diğer eş de gelip biliyorsunuz oturum alabiliyor. Öğrenci olarak gelebilirsiniz. Öğrenci vizeleri var. Lisan okulları var. Postgraduate'ler var. Charity'lerde çalışmak var. Gönüllü çalışmalar var. Erasmus Exchange programları var. Yani o kadar çok çeşitli vize tipleri var ki İlk önce arkadaşlar, ilk önce bunu bir gözden geçirin. Yani kendi durumunuzu gözden geçirin. Ben hangi vize çeşidine uygunum diye ve vize çeşitlerini ikisini yan yana koyup vize çeşitlerini iyi bilirseniz kendi durumunuz hangi vize çeşidine uygun diye ona bakmanız lazım ilk önce. Şimdi ben bu şeyleri, tavsiyeleri tabii ki çoğunlukla beni takip eden arkadaşlarım için toparladığım bilgileri sunuyorum. Hala hangi vize çeşidiyle başvurması gerektiğini bilmeyen arkadaşlarımız var. Ben sizin kişisel durumlarınızı bilemeyeceğim için bunu en iyi bilecek kişi sizsiniz. Hangi vizeye uygunum, hangi vize ile gelebilirim? Vizelerin çoğunda biliyorsunuz İngilizce gerekliliği var ama İngilizcenin de çeşitli seviyeleri var. Ona da bakmanız gerekiyor. Yani ayrıca İngilizce ile ilgili bir video paylaşmıştım zaten. O videoyu izleyin. İngilizce için approved, yani onaylanmış bir şeyden, merkezden, sınav merkezinden IELTS sınavı dediğimiz sınav sonucunu almanız lazım. Sınavdan geçmeniz lazım. Sizin müracaat edeceğiniz vize şeklinin gerektirdiği seviyede İngilizce belgesi almanız lazım. İkinci sorumuz bu. Hala benim B1 seviyesinde İngilizcem var. Bu yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Onaylı sınav merkezlerinden, ki ben bu listeyi de paylaşmıştım sizlerle daha önce. O merkezlerden birinden sınav belgesi almanız lazım. Sınavı geçti. Biliyorsunuz bazıları sözlü, yazılı, bazıları işte sadece sözlü. Yine vize çeşidine göre değişik sınav çeşitleri var. Bu arada eğer bir İngilizce eğitim veren okulda okuduysanız o zaman da denklik belgesi almanız gerekiyor. Ecctis diye önceden NARIC olan bir kuruluştan. Evet, vize tipleri. Dedik ki kendi durumunuzu gözden geçirmeniz lazım ve hangi vizeye uygun olduğunuza bakmanız lazım. Bu olay her ne kadar evrene sinyal gönderiyorsak da ben bunu istiyorum, bu böyle olacak diye. Arkadaşlar bir de sinyal gönderdiğiniz zaman size gelen cevapları da okuyor olmanız lazım. Şimdi iki tane beni takip eden iki arkadaşım var. Nasıl gurur duyuyorum, nasıl mutluyum onların beni takip etmelerinden, doğru anlıyor olmalarından o kadar mutlu oluyorum ki. Diyorum ki demek ki videolarım benim aslında, yani ben size konuşurken aslında doğruları söylüyorum. Eğer aranızda doğru anlayanlar var ise demek ki takip ediyorlar ve uyguluyorlar. Anlamayan arkadaşlarım için söylüyorum. O zaman doğru takip etmiyorsunuz. Çünkü gerçekten çok büyük açıklıkla o kadar fazla bilgi paylaştım ki sizinle bu konuyla ilgili. Ama devam edeceğim paylaşmaya. Fakat sizin yapmanız gereken çalışmayı ben yapamam. Yani her şey kişinin kendisinde bitiyor. Şimdi örnek vereceğim. Bir tane zaten benim bahsettiğim biliyorsunuz. Timur, evet Timur. Timur öğrenci, işte okulunu bitirdikten sonra buraya ya postgraduate ile gelmek istiyor veya iş bularak gelmek istiyor. Onun için de çalışıyor. Ama şu anda belki 2 sene sonra olacak bir şey için sürekli çalışıyor. İngilizcesini geliştirmeye çalışıyor. Aynı şekilde bir başka arkadaşım, onu da çok seviyorum. O da başından beri takip ediyor beni. Furkan Akça. Bu arkadaşım beni başından beri takip ediyor ve yapmak istediği şeyler şu. Ben İngiltere'ye gelmek istiyorum. En büyük hayalim iş bulmak ve yaşamak İngiltere'de. Sizin örnek olduğunuz, gösterdiğiniz şekilde çalışıyorum diyor. ODTÜ'de okutulan bir kitabı almış. Oradan İngilizcesini geliştirmeye çalışıyor. Yabancı her gün bir makale çözerek IELTS sınavına hazırlanıyorum diyor. Yabancı videoları, İngilizce videolar izliyor.
Ve bir tane kendisine İngilizce konuşan bir arkadaş bulmuş. Ana dili İngilizce olan bir arkadaş bulmuş. Onunla sohbet ediyor. Herkes okul tatiline girmişken, okullar tatil olmuşken, herkes tatil planları yaparken bu arkadaş gitmiş bir yerde ücretsiz staj yapıyor. Çünkü ben demiştim ki kendi sahip olduğunuz bilgileri kendinizi en yüksek seviyeye taşıyın. Donanımlı olun, CV'niz güzel gözüksün diye. Onun için iş tecrübesi isterler okul bitince diye. CV'sine bir artısı olsun diye ücretsiz olarak bir yerde staj yapıyor yaz boyunca. Ve bu arada yine okumaya, İngilizceye ve bayıldım, bayıldım. 3 ay staj yapacak ücretsiz. Bu arada yine söylediğim meditasyon, farkındalık, bilinçli olmak gibi çalışmaları da öğrenmeye başlamış. Onları pratik yapıyor ve diyor ki hakikaten faydasını görüyorum. Şimdi bana ben nasıl geleceğim oraya, İngiltere'ye gelmek istiyorum, biz karar verdik ailece İngiltere'de yaşayacağız diye soru soran arkadaşlara mı cevap vermeliyim? Yoksa bu arkadaşım gibi gerçekten bir şeyler yapan, çaba sarf eden, ne yapması gerektiğini bilen, ne yapması gerektiğini seçmiş ve o yolda ilerleyen bir arkadaşa mı yardımcı olmalıyım? Siz söyleyin bana lütfen. Öyleyse tekrar başa dönüyorum. Arkadaşlar, vize çeşitlerini, hangi vizelerle gelebileceğinizi araştırıp kendi konumunuza uygun bir vize çeşidiyle geleceğinizi düşünün. Onu seçin. Ona göre de onun şartlarını yerine getirin. Bu arada eğer ki tekrarlamamı istediğiniz başka bir vize çeşitleriyle ilgili tekrarlamamı istediğiniz başka bir konu varsa bu konuyu biraz daha açalım diye onlara tekrar geri döneriz. Çünkü zaman zaman güncellemek gerekiyor videoları. Scale Up vize ile ilgili zaten Ağustos'un sonuna bekliyoruz. İnşallah bir yenileme gelecek. Çalışma vizelerine gelince çalışma vizelerinde yine çok güzel sonuçlar alıyoruz. Vizelerde gecikmeler var biliyorsunuz. Onu hep söylüyordum zaten. Hala düzelmiş değil. Benim eşim hala şeyi çıktı, vatandaşlığı çıktı. Hala belgesi gelmediği için yemin etme törenlerine gidemedi. 3 aya gelecek neredeyse. Onun için vizelerdeki gecikmeler normal arkadaşlar. Vize cevaplarını, müracaatlarına cevap bekleyen arkadaşlar için panik olmasın. Yeni müracaat edecek olan arkadaşlar da hedeflerinden şaşmasınlar, moral bozukluğu olmasın. Türkiye'ye karşı bir şey var mı? Özel bir durum var mı? Onu bilmiyorum. Neden diyeceksiniz? Biz Eşimin müracaatını takip ederken bize cevap veren officer, memur arkadaş, nereden, origin country nedir dedi. Türkiye dedik. Aa dedi, birkaç kişi daha var Türkiye'den bekleyen. Bu sadece dedikodu ayarında bir bilgi. Onun için çok neden ona şey yapmayın, itibar etmeyin. Türkiye'ye karşı bir tutum var mı onu bilmiyorum ama onun yanında o kadar çok müracaat edip gelen var ki, o kadar çok iş alan, işe kabul olmuş, sponsor firma bulmuş arkadaş var ki, demek ki aradığınız zaman CV'niz uygunsa sponsor firmada buluyorsunuz, işte buluyorsunuz. Yani bunların hepsi mümkün. Vize de alıyorsunuz. Moral bozukluğu yok. Ne yapıyoruz biz? Her zaman söylediğim gibi hedefe kilitleniyoruz. Hedefe kilitlenirken arkadaşlar, savaşa giderken silahsız gidilmez. Hedefe kilitlenirken yanınızda ne götürmeniz, o şeyi almak için, istediğiniz şeyi almak için yanınızda ne götürmeniz gerekiyorsa onları donanmanız lazım. Bilgi donanımınız tam olması lazım. İngilizcenizin tam olması lazım. Buraya geldikten sonra neler yapmanız lazım? Onları tekrar bir başka motivasyon videosunda yine paylaşacağım. Çünkü bana öyle geliyor ki sadece bilgi verdiğim zaman herhalde bir kulaktan giriyor, bir kulaktan çıkıyor. Birazcık kültürle beraber, ne yapılması gerektiğiyle beraber bilgileri paylaşmak daha iyi olacak diye düşünüyorum. Lütfen yorumlara yazın. Neler hissediyorsunuz, neler düşünüyorsunuz? Sizin için bu yolculuk nasıl gidiyor? Sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.